Üstüm başım alt üst olmuşum. Bana verilen candan hesap sormuşum. Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Ağustos ayında okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. Bu ay okuduğum ilk kitap Monte Cristo Kontu'ydu. Monte Cristo Kontu ile ilgili detaylıca bir maraton videosu çektim. Onu kanalımda bulabilirsiniz. Açıklamaya linkini eklerim. Bu ay dediğim gibi ilk okuduğum kitap Monte Cristo Kontu'ydu. Aynı zamanda bunun ikinci kitabını da okudum. Monte Cristo Kontu haksız yere hapse atılan Edmond Dantes'in intikam ve adalet arayışını anlatır. Ben bu iki kitabı okurken yani gerçekten çok keyif aldım. Size de şiddetle tavsiye ederim. Öldüm, bittim, geberdim. Aldı beni duvardan duvara vurdu. Sonra yerde bıraktı. Üstümden arabayla geçti. Çöp poşetine koydu. Çöp kamyonuna attı. Şu anda o kamyonla yolculuktayım. Yani öyle bir kitaptı. Kesinlikle tekrar okuyacağım bir kitap. Hatta 2025 favorilerimde baş köşeyi onun alacağına adım gibi eminim. Bu ay okuduğum üçüncü kitap da Franz Kafka'dan Babaya Mektup. Çok ince, çok kolay okunabiliyor ama altında ezilebileceğiniz bir mektup. Aslında Franz Kafka'nın babasına yazdığı mektuptur. Ve bu mektup asla sahibine ulaşmamıştır. Kafka babasının varlığı, gücü ve beklentileri altında ezilir. Hayatındaki başarısızlıklardan babasını sorumlu tutar ve bu düşüncelerini bu mektupta dile getirir. Bu kitap hakkında pek fazla yorum yapmak istemiyorum. Bunun sebebi şu. Bence bu çok kişisel bir şey. Yani o yüzden bunun hakkında bir yorum yapmak istemiyorum. Eğer babanızla problemleriniz varsa bu kitapta mutlaka kendinizden bir şeyler bulabileceğinize inanıyorum ben. Ama dikkat edin, altında ezilmeyin bu kitabın. Dördüncü kitapta Bir Saf Dilin Hatıra Defteri. Bu kitap kitaplığımda yine çok uzun zamandan beri duran bir kitap. Başladığım bir kitap ama devamını getiremediğim bir kitap. Bir şeyler olmuştu ve ben bu kitabı bir 10 sayfa falan okuyup bırakmak durumunda kalmıştım. Kitap hakkında çok fazla söyleyebileceğim bir şey yok. Bu yazarımızın anılarından oluşuyor. Yazarımız İstanbul'a gelen Rus bir göçmen. İstanbul'a geldikten sonra yaşadığı toplumu biraz anlatıyor. Daha çok kendi yaşadığı toplumu anlatıyor. Oradaki Rus göçmenlerin hayatlarından bize bahsediyor ve onların yaşadıklarından duydukları şeyleri anlatıyor. Burada biz Rus soyluların, aristokratların hangi durumlarda çalıştığını, geçimlerini nasıl kazandıklarını, ne yaptıklarını okuyoruz. Size çok fazla düşündürür mü bilmiyorum. Derinlemesine düşüneceğiniz bir kitap değil, öncelikle bunu söyleyebilirim.
Çok kolay okunabilen bir kitap, aşırı kolay okunabilen bir kitap. Bir çırpıda bitirirsiniz. Zaten anı okuyorsunuz. Farklı farklı şeyleri okuyorsunuz yani. Yazarımız anlattıklarını biraz daha dalga geçerek, iğneleme yaparak anlatıyor. Belki bu sizin güzel vakit geçirmenize yardımcı olur. Beşinci kitabımız ise Andrew Brawley'nin Sıra Dışı Hikayesi. Bir kitap için gerçekten çok uzun bir ismi var. Ben bu kitabı lisede çok fazla görüyordum. Ve bir gün yine bir kitapçıya gittim. Böyle geziyorum falan. Orada bu kitabı gördüm. Dedim, aa ben bunu zamanında çok istiyordum. Listemde olan kitaplardan biriydi. O zaman da benim listem yoktu. Yani yazılı olarak yazmasam da kafamdaki listede vardı. Dedim ki o zaman bunu alayım. Uygun da bir fiyata aldım. Ve sonra götürdüm. Yurttayken okumaya bir başladım. Sonra araya farklı kitaplar girdi. Bir şey oldu. Yani bunun devamını getirmedim. Sonra bir gün bakıyordum şöyle kitapla. Hani kısa bir şey okumak istemedim. Ama beni çok sıksın da istememiştim. O yüzden bu kitabı okumaya başladım. Size iç kapağını göstereyim. İç kapağı şöyle. Ağzıma girdi kitap. Bu kitabı gerçekten hoşuma gidecek diye almıştım. Ama ben bu kitabı okurken nefret ettim, sevmedim, çok sıkıldım, bunaldım, afakanlar bastı, içim çekildi, ruhum daraldı bu kitabı okurken. Ailesini trafik kazasında kaybetmiş bir çocuk bundan kendini sorumlu tutuyor ve kazadan sonra geldikleri hastanede yaşamını sürdürüyor. Hastaneye yanmış bir çocuğun gelmesiyle gelişen olayları okuyoruz kitapta. Kitabın alt metni güzel ama çok sıkıldım yani beni çok bunalttı. Sanırım ben artık genç yetişkin tarzı kitaplardan hoşlanmıyorum. O yüzden biraz daha genç yetişkin tarzı kitapları almamaya dikkat edeceğim bundan sonra. Lisede kafamdaki kitap listesinden kitaplar almamaya çalışacağım mesela. Öyle, bu kitap böyleydi. Yani ben sevemedim ya, bilmiyorum. Sevemedim. Sevemedim. Mahvetti bu kitap. Mahvetti. Okuduğum diğer kitap, gerçi o mu beni okudu, ben mi onu okudum bilemediğim bir kitap bu. Schopenhauer'un Yaşam Bilgeliği Üzerine adlı aforizmalar kitabı. Bu kitap beni mahvetti. Bu kitap beni bitirdi. Gerçekten böyle tüm yaşama hevesimi, hepsini sömürdü. Kitap okuma isteğimi, bir şey yapma isteğimi öldürdü bu. Gerçekten beni mahvetti, beni bitirdi.
Bu benim ilk okuduğum aforizmalar kitabı. Daha önce Nietzsche'nin Aforizmalar kitabına niyetlenmiştim ama ona devam edemedim. Çünkü kafamın boş olması gerektiğini düşündüm ve kafam o zamanlar çok fazla doluydu. O yüzden onu bırakmıştım. Sonra dedim ki ben bunu okuyayım. Yani ne kadar zor olabilir ki okumak? Çok zordu. Beni mahvetti. Böyle bomboş duvarlara baktırttı. Schopenhauer'a katılmadığım çok fazla yer vardı. Aynı zamanda katıldığım da çok fazla yer vardı. Ama bilmiyorum yani Schopenhauer'un felsefesinden şu an size bahsedemem. Çünkü sadece bunu okudum ben. Diğer kitaplarını okuyacağım muhtemelen. Felsefeyle gerçekten ilgileniyorum. Yani bu ilgimi bir yere yönlendirememiştim. Yönlendirememekten kastım da şu. Ben evet seviyorum ama nereden başlasam, hangisini okusam, ne yapsam buna karar veremiyordum. O yüzden böyle felsefe benim için böyle raflarda kalmış bir kitap gibiydi. Onun için dedim ki başla gitsin yani, ne kaybedersin ki? Ne kaybettim biliyor musunuz? Yaşam enerjimi kaybettim. En dibe vurdum of nereye kadar? Korelevler akar damarlarımdan. Size biraz bundan bahsedelim. Şimdi bu aforizmalar kitabında sizi öncelikle hatırlamıyorum ki kitabı. Beni mahvetti ya. Bu kitapta 6 tane bölüm var. Öncelikle giriş yaptığı bir kısım, daha sonra ufak bir ayrım yaptığı kısım ve bu konu başlıklarını tek tek incelediği 3 kısım. Daha sonra da özdeyişleri ve adını hatırlamadığım bir bölüm daha var. Temel bölümlendirme kısmında mutluluktan bahsediyor. Temel bölümlendirmede adı üstünde bir bölümlendirme yapıyor. Mutluluğu nasıl kazanacağımızı 3 bölümde inceliyor. Bu bölümlendirme de şu şekilde. Bir insanın ne olduğu, neye sahip olduğu, neyi temsil ettiği. Bu konular hakkında konuşuyor. Daha sonra da kendince özdeyişlerle insanın nasıl mutlu olacağından bahsediyor. Schopenhauer şunu söylüyor. Bir insan ne kadar yalnızsa o kadar mutludur. Bedeni ne kadar sağlıklıysa o kadar mutludur. Zihni ne kadar genişse o kadar mutludur ki bunu da zaten en baş etmen olarak sayıyor mutluluk üzerine. Öyle yani zeki değilseniz mutlu olmazsınız. Kendi kendinize bir şeyler yapamıyorsanız mutlu olmazsınız diyor kısacası. Tabii Schopenhauer'dan sonra ben minik bir buhrana girdim. Minik değil aslında, büyük bir buhrana girdim. Bayağı bir kitap okuyamadım. Sonra dedim ki bunu aşmam lazım benim ya. Bu şekilde olmayacak. Ben zaten bir yıl boyunca neredeyse hiç kitap okumamıştım. Hatta bir seneden bile uzun süre olabilir. Yine buna giremem dedim. Yine bunu yapamam yani kendime dedim. Çünkü siz fark etmeseniz bile kitap okumamak sizi kötü etkiliyor. Gerçekten geriye çekiyor.
Ve ben bunu istemedim. Benim o dönüm noktam zaten artık konuşamamaya başladığım, sürekli kekelemeye başladığım zamandı. Ki ben zaten çok fazla konuşan bir insan da değilim. Kitap okumamın gerektiğini hissederek başlamıştım. Ve bunu şu an kaybetmeye hiç niyetim yok. Bunun için de dedim ki beni böyle rahatlatsın. Beni yani bir şeyleri düşünmeyeyim dedim. Alt metni olan şeyleri okumayayım. Beni üzerinde düşündürmeyecek şeyler okuyayım dedim. Sonra baktım şöyle bir kitaplığıma. İki kitabı var. Ve ben seriyi tamamlamadığım için, yani satın almadığım için kitaba başlamıyordum. Sonra dedim ki aman boş ver, ne olacak yani, sanki alırız diğer kitaplarından. Sonra Serafina ve Büyülü Değneğe başladım. Serafina çok rahat aktı. Ben bu kitabı 1,5 günde bitirdiğimi söyleyebilirim size. Uzun zamandır ben fantastik okumamıştım. Ve fantastik okumayı ne kadar özlediğimi fark ettim. Kitabın karakteri 12 yaşında bir çocuk. Bence akıcı olmasındaki en önemli, en önemli etkenlerden bir tanesi de buydu. Çünkü yetişkin insanlar bazı şeyler üzerinde çok fazla kuruntu yapıyorlar kitaplarda. Çok fazla düşünüyorlar. Aktı gitti ya. Bilmiyorum, çok hoşuma gitti yani. Bu derece, bu denli akması beni gerçekten çok mutlu etti. Çünkü Schopenhauer'dan sonra bana böyle bir akıp gitmesi lazımdı. Serafina isimli bir kız çocuğumuz var. Bu kız çocuğu 12 yaşında. Babasıyla beraber bir malikanede yaşıyor. Burada kimse Serafina'nın varlığından haberdar değil. Babası malikanenin çalışanlarından bir tanesi. Makinelerden sorumlu olan insan. Serafina ve babası bu malikanenin atölyesinde kalıyorlar. Fakat ikisinin de kaldığı bilinmiyor, gizli. Diğer çalışanlar evlerine giderken onlar burada yaşıyorlar. Ve babası Serafina'yı saklıyor herkesten. Çünkü Serafina farklı bir çocuk. 8 tane ayak parmağı var, gözleri altın sarısı vesaire vesaire. Malikanede de herkesin bir işi var. Babası da Serafina'ya diyor ki sen bu evin fare yakalama şefisin. Serafina da senelerce fare yakalıyor geceleri. Köşkün her yerini biliyor, her noktasını biliyor. Her yere girmiş çıkmış bir karakter. Daha sonra bir gün gece siyah pelerinli bir adam görüyor. Bu adamdan rahatsız oluyor ve bu adam bir çocuğun peşinde. O çocuğu yakalıyor ve Serafina gördüklerinden sonra bu adamın gizemini ortaya çıkarmaya çalışıyor. Aynı zamanda kendi gizemini de ortaya çıkarmaya çalışıyor. Bu ay okuduğum son kitap da Zakarias Usta. Bu kitap size Tanrı konusunda, manevi değerler konusunda düşündürecek bir kitap. Zakarias Usta bir saatçi, çok usta bir saatçi, çok ünlü bir saatçi. Herkes ondan saat yapmasını istiyor. Aynı zamanda saat maşasını icat eden usta Zakarias Usta.
Tabii bu kadar ünlenmesinden, bu kadar usta olmasından dolayı bir kibre kapılıyor ve kendisini aslında Tanrı'yla eşdeğer tutmaya başlıyor ve zamanı kendisinin yarattığını düşünmeye başlıyor. Bu kibir gitgide onu mahvediyor. Bir gün atölyesine bir saat getiriliyor ve bu saatin artık çalışmadığı söyleniyor. Halbuki Zakarias Usta'nın yaptığı tüm saatler hiç bozulmadan bugüne kadar çalışmış bir şekilde. Yavaş yavaş Zakarias Usta'nın yaptığı saatler onun eline geliyor. Bu saatler tamir olmuyor, çalışmıyorlar artık. Zakarias Usta her bozulan saatte kendi ruhunun kopmaya başladığını, ölüme bir adım daha yaklaştığını hissediyor. Hastalanmaya başlıyor. Çok kısa, hemen bir iki saatte oturabileceğiniz bir kitap, yani kitap bile demeye bilmiyorum, dilim varmıyor. Sizi pek sıkmadan olaylar gelişe gelişe okuyorsunuz bu kitabı. Bu kitap da bu şekildeydi. Bu ay toplamda 8 kitap okumuşum. Bence benim için çok güzel bir sayı. Uzun zamandır bu kadar kitap okumamıştım. Ama siz yine de 8 tane kitap okumadığınız için kendinizi üzmeyin. Çünkü ben işsiz gibi bütün gün yata yata okudum. Yani bütün hayatsızlığımla, bütün NPC'liğimle okudum bu kitapları. O yüzden asla kendinizi kimseyle kıyaslamayın. Her okuduğunuzun niteliği de farklıdır. Sizin üzerinde bıraktığı etki de farklıdır. Kimseyle kendinizi yarıştırmayın. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olmayı ve beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.